Hafta sonu Çin'de açıklanan şirket karlarının beklenenden iyi gelmesi Çin'de toparlanmanın iyi gittiği algısını yarattı. Bu haberin de etkisiyle birlikte Avrupa endeksleri günü değer kazanarak sonlandırdı. FTSE %1.46, Eurostoxx 50 %2.75 ve DAX %3.22 değerlendi. FTSE endeksinde alıcı gören sektörler arasında finansla tüketici mal ve hizmetleri yer alırken, sağlık, ham madde ve kamu hizmetleri sektörleri satıcılı seyretti. DAX endeksinde Deutsche Bank %7.35 primli kapanarak geçen hafta ortaya çıkan FinCEN evrakları sonrasında yaşadığı satış serisine son vermiş gibi görünüyor. Amerikan endeksleri geçen hafta yaşadığı uzun satış serisi sonrasında hisselerin ucuzladığı kanısıyla özellikle turizm ve havacılık sektöründeki alımlar ve şirket birleşme duyuruları dikkat çekti. Piyasalarda destek paketine ilişkin olumlu bir gidişat fiyatlaması yapılıyor. S&P 500 %1.61, Dow Jones %1.51, Nasdaq %1.87 değer kazandı. S&P 500 içerisinde en çok değer kazanan sektörler enerji, finans ve tercihe dayalı tüketim olurken değer kaybeden sektör yer almadı. Endeks bir hafta sonra 50 günlük ortalamasının üstünde kapanmayı başardı. Bugün takip edilecek ekonomik olaylar, Amerika tarafında tüketici güveni ve toptan satış envanteri öncü verileri, Avrupa bölgesinde Almanya ve İspanya tüketici fiyat endeksi öncü verisi, Fransa tüketici güveni verisi takip edilecek. Salıyı çarşambaya bağlayan gece Başkan Trump'la Biden arasında gerçekleşecek açık oturum takip edilecek. Dün Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın yapmış olduğu toparlanma için gerekirse daha fazla parasal teşvik vermeye hazır olduklarına dair açıklama önemliydi. G10 para birimlerinin tamamı dolara karşı değer kazanırken sterlin yaklaşık %0.75 primle 1.2840 seviyelerinden işlem gördü. Brexit sonrası ticaret görüşmelerine bu hafta tekrar başlayan İngiltere ve Avrupa Birliği'nden piyasalar anlaşma bekliyor ve iyimser bir hava hakim. 1.2880 ve 1.29 seviyeleri parite için önemli direnç noktaları olarak öne çıkmakta. Euro-dolar paritesi ise dün hafif primle 1.1665 seviyelerinden işlem görürken gün içerisinde test edilen 1.1680 seviyesi ilk ve en önemli direnç noktası olarak öne çıktı. Altın haftaya yaklaşık 20 dolar primle başladı ve kritik 1880 dolar seviyesini test ediyor. 1880 seviyesinin kırılması durumunda ise tekrar 1900 dolar seviyesinin üzerini hedefleyecektir. Sonrasında ise 1943 dolar seviyesinde bulunan 50 günlük ortalama önemli direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Olası bir geri çekilmede ise 1847 dolar seviyesinde bulunan 100 günlük hareketli ortalama takip edilecek ilk ve en önemli destek noktası konumunda. Hisse senetleri piyasalarında yaşanan güçlü seyir ve dolar kayıplarına paralel olarak petrol tarafında da %1'e yakın yukarı hareket izlendi.
Aktif vade ham petrol 40.60 dolar seviyelerini test ederken 41 ve 41.46 dolar seviyesinde bulunan 50 günlük ortalama takip edilecek önemli direnç noktaları konumunda. 2 günlük aranın ardından kahve kontratlarındaki satış baskısı da kaldığı yerden devam ediyor. %3.60 kayıpla işlem gören aktif vade kahve kontratı güçlü üretim haberleriyle beraber satış baskısı altında. Bugün yapılacak Trump-Biden karşılaşması ve Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi öncesinde piyasalarda risk iştahı artarken tahvil piyasalarında az da olsa satış baskısı hakimdi. Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi 0.5 baz puan yükselerek 0.66 seviyelerinden işlem görürken, İngiltere 10 yıllık tahvil getirisi yaklaşık 2 baz puan yükseldi ve 0.20 seviyesinde seyretti. İngiltere Merkez Bankası'ndan gelen negatif faiz uygulaması kısa vadede kullanılmayacak açıklaması önemliydi. Lagarde'ın gerekirse toparlanma için ek teşvik paketlerini uygulamaya hazırız açıklamasıyla beraber pandemiden en çok zarar gören İtalya ve İspanya'da 10 yıllık tahvillere az da olsa alım geldi ve getirileri ortalama 1 baz puan yükseldi. Türkiye'de ise 5 yıllık CDS 50 seviyelerine yükselirken hazine kıymetlerinde kısa vadelerde 50 sent, daha uzun vadelerde ise 1 dolara yakın kayıplar izlendi. Şirket kıymetleri ise güçlü durmaya çalıştı. Hem yerli hem de yabancı yatırımcılar daha kısa vadeli kıymetlere yoğunlaşmış durumda. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.